Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeki Cesur. Hala Cesurfarm kanalı izliyorsunuz. on dokuz Eylül Salı gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Selamünaleyküm diyelim. Sabah güneşi güzele vururmuş. Şöyle bana vuruyor. Şu an saat yedi buçuk. Sabah yedi buçuk. Allah izin verirse bugün damlama topluyoruz. İkinci günümüz. Dün çekmedim, böyle biraz iş üresin, bitirelim diye. Son artık arkadaşlar. Son kalan e, otuz dekar yerimiz kaldı. Bugün Allah izin verirse ikindine bitiririz. Sonra indireceğiz. Şöyle bakın, traktörümüz geliyor. Ben Doğan'la geldim. Ee, arkadaşım geliyor oradan. Şöyle mısırımızı da göstereyim. Bugün son damlamamızı topluyoruz. Yani bu da demek oluyor ki Zeki Cesur'un işleri bitmiştir. Bundan sonra harman bekler. Harmanı bekleyeceğiz artık. Pancardan işte pancarı sökeceğiz e, öbür aya. Öbür ayın yirmi ikisi gibi. Ee, onun borularını çıkaracağız vesaire. Yani öyle çok büyük işler kalmadı artık. Ee, çok şükür sağ salim, kazasız belasız bir sezonu bitirdik. Ee, bugün de böyle size damlama sararken ufak tefek bilgiler veririm. Toplarken de gör, görmüş olursunuz. Hep böyle yetiştirmeli olmaz. Biraz da işin işçilik kısmını da görmüş olursunuz diye düşünüyorum. Ee, hadi gelin videonun kalan kısmına, yani bir günde Zeki Cesur damlama toplarken ne yapıyor, buna geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, işimizin başında olduğumuz doğrudur. Sarıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Ercüment size göstersin. yirmi ikilik Netafim borularımızı şöyle Asya sulamanın tamamen patent, patentli, tutagaçlı e, makaralarla sarıyoruz. Memnunuz, tavsiye ederiz. Konya'da hemen hemen her bayide var. Asyasulama yazdığınız zaman Mithat abiden de e, şehir dışlarına temin edebilirsiniz diyelim. Bu şekilde sarıyoruz. Uçlarını açtık. Borularını söktük. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Makinemiz İremmetal'i Birlik Tarım'dan temin etmiştik. Bu şekilde böyle kokoreç sarar gibi ağır ağır, çok kendinizi yormadan, çok sıkıp griplerinizi bozmadan sarmaya devam ediyoruz. Yaklaşık olarak bir makaraya bin dört yüz bin beş yüz metre civarlarında bir sarım gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde e, ilerliyoruz. Hadi yine devam ederiz. Azıcık çalışalım. Evet abiler, arkadaşlar, dostlar, e, sizlere şunu da göstereyim dedim. Reklam için değil, sadece kullanışlı bunu göstermek için e, gösteriyorum. Şöyle bakın, tırnaklı bu. Eskisi gibi böyle sokup çevirmelerden değil, direkt sokuyorsunuz, bir kere de işlem bitiyor. Sararken, indirirken, bindirirken, sererken yan kapağın çıkma gibi söz konusu değil. Şöyle arkadaşım gelirse takışını gösterelim. Şurada bakın, şöyle tırnakları var. Burada da dört tane yeri var. Şöyle de denk getiriyorsunuz. Bütün işlem bundan ibaret. Bakın.
Bitti. Bu kadar basitti. Ee, şöyle yan taraflarında tutacak yerleri var. İndirirken aynı şekilde bindirirken. Ee, bu da büyük bir kolaylık. Önceden deliğe elinizi sokuyordunuz. Tek parmağınızla iş yapmaya çalışıyordunuz. Bu da bayağı bir yorucu. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Ee, şöyle kırılmıyor. Bayağı bir esnek. Bir güneş bir şey görmediği sürece. Bakın tırnakları oturdu. O ses de oradan geldi. Şöyle gösterelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bütün tırnakları oturdu. Şimdi aynı işlemi tekrar tersine yapıyoruz. Şöyle geldik. Tırnaklarımızın yerini tespit ettik. Geldik bakın. Oturdu. Şöyle bunu da oturtalım. Tekrardan bir daha. Makaramız hazır. Evet arkadaşlar, otuz küsür dekardan on beş kaldı. Şöyle bir römorkumuzu doldurduk. Bakın böyle güzel güzel istifledik. Daha sonrasında bağlıyoruz şu şekilde. Çözülmesin diye. Burada da azık var. Bu römorkumuz doldu. Römorku artık bıraktık. Şimdi kalanını burada sekiz on tane falan çıkacak. Onu da bu arabaya koyacağız. Direkt şimdi böyle uğraşıp durmayalım düldülle. Şöyle yolun boyuna koyduk. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında böyle bu şekilde devam edeceğiz. Sizlere de göstermek istedim. Ee, biraz biraz yerimiz az kaldı. Makine de biraz tanıtayım dedim. Onu atladık. Makinemizi de tanıtalım. <coughs> Şimdi traktörümüzün kuyruk milinden güç alarak, yani belki bölgesinde olmayanlar kopya çekip yapsın diye gösteriyorum daha açıkçası. Kuyruk milinden güç alıyoruz. Buraya bir kasnak. Yukarıda da var bir kasnak. Daha sonrasında buradaki mili çeviriyor. Bu şekilde sayede asılıyor. İkili yapmak isterseniz aynı şekilde araya bir mil daha atıyorsunuz. Aynı sistemi buraya da kuruyorsunuz. Üçlü yapmak isterseniz bu şekilde de devam edip gidebilir. Ercüment de çekeyim. Bir sezon boyunca bize yardım etti. Allah razı olsun senden. Var mı söylemek istediğin kanala bir şeyler? Abone olun bari de la.
Abone olun.
Kendini evde izle artık. Evet, böyle başlangıcımız bu şekilde.
Bizi beğenmezler emmoğlu.
Çekme diyorsun ha.
Çekme bizi, beğenmezler emmoğlu.
Tişörtün çok güzelmiş. Nereden aldın?
Cesurfarm ver.
Oo.
Sökülme lan.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar kokoreç sarar gibi sarıyorsunuz. Size nacizane tavsiyem bunu çok sıkmamanız. Çünkü bu deliklerin üstündeki dripleri e, kırabilirsiniz. Yani bozulur. O yüzden çok sıkmayın. Böyle normal elinizde tutun. Bunun bir kararı var zaten. O yani anlarsınız.
Buraya da bir tane ek kutusu yaptık. Bu da şekilde aynı şekilde Asya Sulama'nın yirmi ikilik eklemesi. Böyle Drop Plus'ın kutusundan bunu buraya vidaladık. Sağlam cana duruyor. Şemsiyemiz var. Güneş de gelmiyor. Gösterelim. Güzel ya, bereketli bir sezondayız. İnşallah Allah'ım e, ekmeğimizi yağlı çıkarır. Şöyle sizlere bir de mısıra girelim. Hep ortadan evden giriyoruz. Bir de buradan girelim dedim. Bakın burası yastık başı. Bir de tertemiz, yani hiç kusursuz. Mısırımız artık hasada yaklaştı. on iki sıra yastık başımız var. Acaba burası hangi tohum? Şu an denemelerin oradayız da. Bakın. Sorunsuz geliyor. Vallahi şu an hangi mısırdayız bilmiyorum. Ve biraz dekalbe benziyor. Şöyle açalım. Burada kenarda kaldığı için biraz döllemede hata olmuş ama gayet güzel. İçine girelim. Evet, dekalp burası arkadaşlar. Koçanlarından belli. Böyle bir tane kısa küçük kalmış. Biraz sonradan çıkmış da olabilir. Beslemeleri de alakalı olabilir. Maşallah. Gayet güzel. Yani görüyorsunuz tarlanın geneli böyle. Küçük mısır yok denecek kadar az, şöyle küçük diye açıyorum ama yine de güzel çıkıyor bakın. Tarlamız tertemiz. Adengo hala muhteşem bir şekilde çalışıyor. Kusursuz yani, ben çok seviyorum. Ama maalesef seneye Adengo'yu bırakacağız artık. Ne derseniz arkadaşlar, mısırın fiyatının bu şekilde olması bizi gerçekten çok üzdü. Biz de artık biraz daha alternatif bitkilere e, yönelmemiz gerekiyor. Yani bunlar nedir? İşte kuru fasulye, pancar gibi, işte ayçiçek vesaire gibi ürünlerde ekebilmek için mecbur Adengo'yu bırakacağız. E, bu arada benim sıramda yaklaştı. Bakın Ercüment çekiyor buradan. Benim sıramda yaklaştı. Hadi devam ederiz. E, yüklerken vesaire yaparken böyle ara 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 açarım size. Çok sıkılmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar. Saçım başım dağılmış, şapkayı çıkarınca fark ettim de.
Ee, saat on altı kırk şu an. Çok şükür damlamayı bitirdik. Yaklaşık bir saat falan da e, Syngenta'dan Ömer abi geldi. Onunla tohumun e, genel kontrolünü değerlendirdik. E, şimdi bitirdik. Ben de eve gittim bu arada, Deus'u şey Düldül'ü götürdüm. Ona bir on iki makara falan aldırdık. E, sonra Deus'a bindim geldim. Ben de römorku aldım. Şöyle göstereyim. Sardık arkadaşlar. Hatta şuradan da gösterebilirim. Sardık, bitirdik hamdolsun çok şükür. Ee, iki bin yirmi üç sezonunu ağır iş kısmını bitirmiş bulunmaktayız. Allah herkesin emeğini ve yemeğini yağlı çıkarsın diyelim. Şurada bir komşumuza selam vereyim. Ee, bitirdik. Sardık. Dediğim gibi bir buçuk günde falan topluyoruz burayı. Sabah yedi, akşam beş altı çalışmak şartıyla öğlen de bir, bir buçuk saat oturduk. Ee, zaten nasıl olsa dedik erken bitecek. Oturalım, yemek kısmını uzattık birazcık. Ee, iki bin yirmi üç sezonu sağ salim bitirdik. Bütün bir sezonu e, benimle beraber siz de çalıştınız, siz de izlediniz, emek verdiniz. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Allah'ım hepimizin emeğini ve yemeğini yağlı çıkarsın diyelim. Ee, başka da ne söylesem. Geriye bildiğiniz üzere pancar kaldı sadece. Pancarımızda söküm işini bitirdik miydi? Allah'ın izniyle kışın yiyip içip yatacağız artık. Yorulduk gerçekten. Yani şuna bakın, saçıma aklar düştü bu sene. Bu mısırın fiyatının böyle olması e, ve fazla çeşitlilik yordu. Durmadan da kameranın açısını değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Arkadan güneş geldiği için e, karanlık çıkmak istemediğim için şöyle iyi böyle dursun. Yani teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayın. İndirirken de biraz daha çeker, daha sonra kapanışımızı yaparız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar, işi bitirdik, indirdik. Paydos verdik. Sana demiyorum lan, video çekiyorum. <laughs> Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, istiflememizi yaptık. Gayet güzel ve hoş oldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.